Tayyip Talha Sanuç iki bin yirmi iki yirmi üç sezonunda ciddi bir diz sakatlığı yaşayana kadar e, ilk on birin önemli parçası, yirmi iki maçın yirmisinde ilk on birde oynamıştı savunmada.
Tayyip Talha serious Till he had a serious injury, he was an important member of
E, halihazırda Necip'in de benzer sakatlığını düşünürsek eğer Tayyip Talha'yı ilk on birde ya da rotasyonda daha sık görme şansımız var mı?
And we have also Necip, considering can we see Tayyip more in the in the eleven or in the Keşke tabii ki hiç kimseye olmasa ama her oyuncunun başına kariyeri boyunca ciddi sakatlıklar gelebilir.
Teşekkürler.
Bunlar oluyor. Bu ön çapraz bağ sakatlığını Arsenal'deyken ben de yaşadım. Ee, bu sakatlıktan sonra süreç uzun oluyor tabii. Oynamama süresi bir hayli fazla oluyor. Tayyip de geri dönmek için çok fazla çalıştı. Hala da çalışıyor. Takımımızın e, çok önemli bir parçası. Necip de aynı şekilde takımımızın kaptanı, e, karakteri gereği e, o da daha güçlü bir şekilde dönecektir. Çalışarak geri dönmek isteyecektir. Oynadığımız tüm maçları, tüm maçlarda hedefimiz tabii ki de kazanmak. Şu an itibariyle çok sık maç oynamıyor gibiyiz. Lugano'ya hazırlanmak için bir haftalık bir süremiz oldu. Devamında milli ara var. O milli aradan sonra haftada iki maç temposuna gireceğiz. Ondan sonra kadromuzdaki oyuncuları daha çok kullanacağız. Daha fazla rotasyon yapacağız. Bu Tayyip için geçerli değil sadece, tüm oyuncularımız için geçerli tabii ki de.